Halim, sen bu evlilik hakkında ne düşünüyorsun?
Beklemem gerektiğini.
Nasıl yani? Neyi bekleyeceğim?
Bir insan eğer birini gerçekten seviyorsa onu bekler Vadegül.
Hı. Sen kimi bekliyorsun ki?
Bak, bunu anlamıyormuş gibi sorma. Ben kendimi bildim bileli her gün, her saat aynı şey için dua ediyorum. Gece yatmadan önce, sabah kalkınca, her yemekten, her aldığım soluktan sonra. Bunu da bu köyde kime sorsam bilir. Bir gün olsun başka bir şey düşünmedim. Bunları da şu anda nasıl söylüyorum bilmiyorum ama söylüyorum işte. İnşallah dualarım kabul olacak bir gün. O gün hangi günse artık ben sabredip bekleyeceğim. Ha, olmazsa ne olur? Bu da benim imtihanım derim. Rabbim bana bu dünyada cehennem azabı verdi. Ben de için için yanar bu azabı çekerim derim. Sevmekten vazgeçer miyim? Hayır. Başka birini sever miyim? Asla. Allah bana bu dünyada bu aşkı unutturacak başka aşk tattırmasın Badegül.